Herkese merhaba. Wasteland Bites oynuyoruz. Hi, ni hey, nice truck. Start the note, keep you safe for now. Yani şu anlık güvendesin falan filan diyor. Why start a food truck? Ee, hmm, thanks. Freaks eat you now. Tamam, döndük. Tamam, buradan ne almam gerekiyor? Bunları kovuyoruz buradan. Show away diyor. Et alıp buraya koyduk mu? Bowl'a. Grab canned meat diyor. Bowl yaptık ve hazır. Anlamadım ben. Şimdi eti aldım. Buraya koydum. Ha, tamam. Stres yapma diyor. Ee, sigara içersen stresin azalıyor. Raw onion boil. Ee, tamam. Ee, bunları tostu da böyle yapıyoruz. Tamam. E abi. Panik yapma. Okey.
Red Glam and Stretch Fun. Fish with cooked meat diyor. Tamam. Notebook nerede moruk? Dur anasını. Heh, burada. Burnunu şey yapacaksın. Flashlight kullanacaksın falan filan. Tamam. Hadi başlayalım. üç tane customer <clears throat> öldürmüşüz. Zorluğu kolay olsun. Ödemeleri yüksek değil. Start kaktüs şehrinde, kaktüs ülkesinde bir başlayalım. Biraz zor olacak benim için de. Raw mushroom, raw onion. Kafanın yarısı nerede senin? Cooked canned meat. Al bakalım. iki dolar. Ben şu an zombi nerede anlayamıyorum. Raw onion, raw mushroom diyor.
Gel başka. Patch of Cheeks. Patch of Cheeks nerede? Hot dog Patch of Cheeks. Süresi doldu. Diğeri gelsin. Raw potato, raw lemon, raw egg, raw egg, raw potato, raw lemon. Al bakalım. Kaybolun. Bir sigara içelim. Stresimiz azalsın. Raw lemon, raw garlic, onion, lemon. Not defteri ne ayak? Closing shutter. Her zaman silahını kullanabilirsin diyor da. Neyse. <clears throat> Pizza nerede? Vegetable pizza. Patty istiyor. Neyse. Zaten diğeri gitti. Cooked canned meat. Kaseye koy. E, çekilin mi oğlum? Kaybol. Aa, buradaymış. Cigarette snacks diyor. Vegetable. Tamam, önümde. Raw meat, raw turnip patty. Patty, raw. Çiğ değil mi? Turnip patty. Raw meat, turnip patty. Al bakalım bunu. Sen de git buradan. Salami pizza. Pizzalar da burada. Başka gelen bir şey yok şu an. Raw egg, raw patty, raw meat. Raw patty. Kaybol buradan. Raw egg. Al bakalım. Cips.
<clears throat> Hı, tamam, hallettik. Bir sigara, stres çok iyi. Snacks atıştırmalık al bakalım. Aklımızla oynadı. Hadi gel. Gel gel gel. Ne istiyorsun? Dark soft drink. Dark soft drinks. Al bakalım. Ne oldu daha demin? Tamir ettik. Tamam, switch lights. Açık. Raw turnip. Lemon. Garlic. Lemon. Garlic. Turnip. Stres yüzde elli oldu da bu ne tank gibi. Hadi bitti galiba. Bugünümüz bitirdik. Bence iyiydi. Akşam oldu. Fail verdik mi hiç? Para kazandık full. Bir tane customer öldürmüşüz yani. kırk üç lira kazandık da. Press anything diyor. kırk üç lira. Eyvallah. on üç kişi de. on dört kişi de de bir tanesini öldürdük yanlışlıkla. Ruins. Kaktüs Country'de bir daha devam. Zorluğu orta olan neresiydi? Orasıydı. Merhaba. Light soft drinks al. Bu ne? A tuşu çok hassas olduğu için rekabetçi oyunlarda. Onion, ginger meat. Ne oluyor lan? Türkçe şarkı çalıyor lan. Al. Al.
Aa! Bizi bu yakaladılar oğlum. Ha tamam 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 tamam. Okey okey. O geldiği zaman ışıkları kapayacağız. Unutmadan yapalım onu. Güçlendirmeler falan filan. Ruins diyor. Cactus Country devam. Türkçe şarkı çaldı. Çok şaşırdım ya. Valla. Hadi başlayalım. Merhaba. Atıştırmalık istiyorsun. Al. Başka gelecek yok mu abi? Sıra sıra gel işte. Bekletme beni. Potato, garlic, mushroom. Mushroom, garlic, potato. Al. Al vegetable. Pizza. Köpekler yakında. Turnip lemon. Turnip lemon patty. Hadi başka yok mu? Cips. Al. O beyaz gelecek herhalde. Mushroom. Mushroom. Al. Hop, iyi gidiyoruz şu an. Bir daha geliyor. Light soft drinks al. Uzaklaşıyor bence. Uzaklaşsın. Artık yeter. Stres daha çok düşük. Lemon patty raw egg. Patty. Egg. Lemon. Yapıştır. Bunları da kov. Köpekler yaklaş. Köpekleri kovacağız. Ge- gelen yok. Şişmiş işte isteyen yok. Patty lemon. Patty lemon. O uzaklarda şu an. Gelin abi. Devam. Garlic, egg, onion. Garlic nerede lan? Ha, sarımsak.
Köpek uzaktan bakıyor da hadi. Gel abi. Hot dog. Tamam, okey. Stres çok düşükte. Turnip, cucumber, meat. Cucumber, turnip. Diğer bir tane daha alır mıyız o sürede? Bakayım. Ne? Salami pizza. Stres yaptık. Gelme tekrar geri lütfen. Cooked onion, cucumber. Onion, cucumber. Al. Yaptık serisinden. Hadi başka gelecek var mı? Save it off koyduk. Pack Ops Jigs. Jigs herhalde bu. Aynen, sigara aldım. Işığı aç. Önümü göremedim, pardon. Uzaklaş be oğlum. Al cipsi, uzaklaş buradan. Tamam, hallettik. Çözdük bütün olayı. Çözdük. yüz altı lira, on yedi kişi. Hiç fail vermemişiz. Daha fazla alırdık tabi de. Başlangıç kırk üçle başlamışız. yüz altı liramız olmuş toplam. Tamam, başka bir şeye bastık. İkinci gün. Gaz alırsak Ruins'e gidebiliriz. Ruins açıldı. Travel. Gaz yetmiyor diyor. Ruins'e gidelim be bir tur.
Evet, yeni olaylar olmuş. Ruins'teyiz. Cooked egg, onion. Cooked egg, onion, mushroom. Onion, egg, mushroom. Allah Allah, bu ne ara geldi bu oğlum? Daha bismillah. Pardon pardon. Tekrardan olmadı. Başaramadık. Yani başarısız olduk. Hızlıdan bir başlangıç oldu. Flashlight mı tutmak gerekiyordu buna? Bilmiyorum ki. Yarım kafa bir eleman geldi. Canned meat. Al bakalım. Hızdan oynarsak ama. Cooked lemon, ginger, onion. Salami pizza al. Biraz zorlayacak bu. Raw turnip, potato, raw patty. Turnip. O da geliyor. O bir yandan onlar. Bir yandan onlar geliyor. Cooked turnip, lemon patty. Turnip, lemon. Ha, S ile hızlı dönebiliyoruz. O da var. Onu unutmayalım. Snack. Al. Seriden abi. Patates kafa nerede? Ha, kontrollü oldu yani. Gelmesin götüne kadar. Pati ek. Pati. Ek. Lemon. Hadi. Honk yapmaya gerek var mı? Raw canned meat. Çiğ. Yani. Şarkı değişme vakti. Pack of sigara istemedim mi? Amına kodum. Ha, canavar bizi stres yaptırdı. Anladım. Garlic.
Bunlar bize stres yaptırtıyor ki biz günü bitiremeyelim ayağa. Sigara mı istiyor? Ah. Gelin artık biriniz şu adam gelmeden. Patty, mushroom, lemon. Uzayın lan buradan. Bir sigara içelim. Stresimiz azalsın. Hadi. Saat daha bir. Garlic mushroom. Uzayın lan buradan. Tost vardı. Yaklaşma. Uzaklaş buradan. Al bakalım. Uzaklaşıyorsun değil mi? Yaklaşma artık. Zaman da geçmiyor zaten. Dark soft drinks. <clears throat> Hangisiydi? İki gözü de kırmızı olanlar mıydı? Potato garlic. Potato garlic. Al bakalım. Biriniz gelin artık. Lemon garlic. Aldım. Haydi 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 haydi. Light soft drinks. Al. Ama hissetmiştim bunun olmadığını. Tek gözü yok. Stres yaptırmayın zaten gün bitmiyor. Kazı şunları. Mushroom turnip. Al bakalım. Çiğ çiğ. Afiyet olsun. Bize stres yaratmak için buradalar da. Saat daha iki. Cooked onion patty. üçte kapadık lan bu sefer. Ne kadar hızlı kapadık. Hızlı kapadık valla.
A ile hallettik. Bir tane customer'ı öldürdük. Bizi stres yaptırdığı için. yirmi kişiye baktık. Şu an daha iyiyiz bence. Baktığım zaman truck güçlendirme, e, customer yani elemanlar bize daha ha bir fan aldık. Bir tane de üç saniye daha uzun bekliyorlar biz artık falan filan olaylar oldu. Oyun böyle. Oyunu ben çok beğendim bu arada. E, eğlenceli, atmosferi, ortamı güzel. Bir de Türkçe şarkı çaldı. Ben ona çok şaşırdım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Steam'de zaten oyunun demosu var. Siz de deneyip oynayabilirsiniz. İyi günler. Bay bay.